Pancar sapı turşusu Kütahya'nın Çavdarhisar ilçesine özgü yöresel lezzet. Kooperatif bünyesinde yapılan turşuya rağbet de çok.
Yani bu sene revanşta bu turşularımız bayağı sattık. Çok da memnunuz.
Çavdarhisarlı kadınlar pancar sapı turşusundan artık gelir elde ediyor. Mart ayında kurulan Ayızanoy Kadın Girişimi Üretim ve İşletme Kooperatifi üyeleri, ilçenin kendine özgü lezzetlerinden olan pancar sapı turşusunun hem adını duyurdu hem de satışından elde ettikleri gelirle ev ekonomilerine kazanç sağladı. Kadınlar pancar sapı turşusunu kendi bahçelerinden topladıkları tamamen doğal ürünlerle yapıyor.
Bahçelerimize ekiyoruz pancarlarımızı, şeker pancarı sapı turşusu. Ekiyoruz. Sonra gidip saplarını topluyoruz, temizliyoruz, ayıklıyoruz. Küçük küçük kesiyoruz. Ondan sonra sıcak suda haşlıyoruz yumuşayana kadar. Yumuşadıktan sonra şokluyoruz soğuk suda. Sonra yapım aşamasına geçiyoruz. Sıra sıra diziyoruz. Aralarına hem acı biber hem domates katıyoruz. Sarımsak da katıyoruz. En son bitirdikten sonra üstüne limon tuzuyla sirke atıp kapatıyoruz.
Kooperatif üyesi Fatma Kazak gelen misafirleri ilk önce pancar sapı turşusunu ikram ettiklerini söyledi.
İlk önce tattırıyoruz insanlara. Tattırdıktan sonra beğeniyorlar. Beğendikten sonra bayağı da alıyorlar yani. Gerçekten bu sene çok memnun kaldık turşularımızdan.
Ürünler kooperatif binası ile Aizanoi Antik Kenti'nde açılan standta satılıyor. Kooperatife ait sosyal medya platformları aracılığıyla da Türkiye'nin dört bir yanına ulaştırılıyor.